Bilgide öncüyüz, ahlakta öncüyüz biz. Antalya, Anadolu, İmam Hatip genciyiz biz.
İyi günler gençler. Koronavirüs dolayısıyla okulumuz web sitesinden hem banttan hem de pazartesiden itibaren canlı olarak yayınlarımızı devam edeceğiz. Bugün ben sizlere banttan işlemiş olduğumuz bir konuyu tekrar anlatacağım. Bugünkü anlatacağım konu atmosfer ve atmosferlerin özellikleri. Neler öğreneceğiz bu bölümde? Atmosferin katmanlarının neler olduğunu, özelliklerini, hava durumu iklim arasındaki farkları ve iklimin etkilerini öğreneceksiniz. Yer küremizi çepeçevre saran ve yaşamın varlığını ve sürekliliğini sağlayan gaz küresine atmosfer veya hava küre adı verilmektedir. Dünyamızı çepeçevre sarlayan, çevreleyen bu atmosfer katmanı faz, farklı özelliklere sahip gazlardan oluşur. Bu gazlar azot yüzde yetmiş sekizini oluşturmakta, oksijen yüzde yirmi birini, asal gazlar ve diğer gazlar diye belirttiğimiz gazlar yüzde birini. Bu asal ve diğer gazlar dediğimiz karbondioksit, su buharı ve diğer gazlardır. Oksijen ve azotun genelde atmosferdeki oranı değişmezken karbondioksit ve su buharı ise değişiklik göstermektedir. Atmosferi oluşturan gazların yoğunluğu yerden yükseldikçe azalır ve atmosferde bulunan gazların yüzde doksan sekizlik bölümü yerden yirmi sekiz kilometrelik kısımda bulunur. Atmosferin kalınlığı da ekvatordan kutuplara gidildikçe e, azalacak, şey, azalacaktır. Buradaki en büyük etken yer çekimidir. Bunun yanı sıra sıcaklık da etkilidir. Atmosfer saydam, renksiz ancak e, güneşten gelen ışınların atmosferdeki gazların etkisiyle kırılmasıyla beraber mavi rengi alır. Atmosferin faydaları nelerdir? Canlı yaşam için gerekli olan gaz bileşenleri sağlıyor. Biz insanlar ve diğer hayvanlar için oksijen, Bitkiler için ise karbondioksit. Güneşin zararlı ışınlarını, ultraviyole dediğimiz ışınları tutar. Güneş ışınlarının dağılması sonucu gölgelerin de aydınlık olmasını sağlıyor. Dünyanın aşırı ısınmasını engeller ve aşırı soğumasını engeller. Örnek, Mars gezegeninin gündüzleri çok sıcak ve geceleri çok soğuk olmasındaki temel etken atmosferin olmamasıdır. Yine Ay'da da aynı şekilde. At, uzaydan gelen meteorların parçalanmasını sağlıyor. İçerisindeki su buharı sayesinde iklim olaylarının meydana gelmesini sağlıyor. Işığı, sıcaklığı ve sesi iletir. Yeryüzündeki sıcaklığın dengeli dağılmasını sağlar. İnsanlar bugün konuşup birbirleriyle anlaşabiliyorlarsa, seslerini duyabiliyorlarsa bu atmosferin özelliklerindendir. Yine atmosferi oluşturan bu gazların yer çekiminin etkisiyle fiziksel ve kimyasal özelliklerine göre bir takım katmanlardan meydana geliyor. Bunlar troposfer, stratosfer, mezosfer, termosfer ve egzosfer. Bazı kaynaklarda termosfer, iyonosfer ve egzosfer diye alıyor. Bazı kaynaklar ise termosferi, e, iyonosferi termosferin içerisinde de alabilir. Bu sizleri şaşırtmasın. Troposferin özelliklerine geçelim. Atmosferin en alt katıdır. Kalınlığı on üç kilometredir. Ekvatorda kalınlığı daha fazla, kutuplarda ise daha az. Bunun nedeni ilk başta söylediğimiz atmosferin kalınlığının e, ekvatorda fazla, kutuplarda az olmasının temel nedeni yerçekim, bir neden de sıcaklıktır. Şöyle anlatalım bunu. Yer çekiminin fazla olduğu yerlerde gazlar yere daha yakın olacağı için atmosferin kalınlığı azalır. Sıcaklığın da etkisi şu şekildedir. Isınan hava yükselecektir. Yükselen hava e, yükseldiğinden dolayı kalınlığı artacaktır. Soğuk havada ağır olduğu için çökecektir. Kalınlığı azalacaktır. Kutuplar soğuk olduğu için kalınlığı az. Ekvator ise sıcak olduğu için kalınlık daha fazla. Yine atmosferdeki gazların yüzde yetmiş beşi bu katmanda bulunur. Yine bu katmanda arkadaşlar yerden her yüz metre yükseldikçe sıfır virgül beş santigrat derece sıcaklık azalmaktadır. Bunu daha sonraki konularımızda problemlerde çözeceğiz. O yüzden yüz metre değil iki yüz metrede bir derece olarak alırsak problem çözmemizde daha çok kolaylık sağlayacaktır. Su buharının büyük bir kısmı burada olduğu için tüm iklim olayları da burada görülür.
Yine burada bir görüntüyle sizlere bakın, dağların yamaçlarında kar yok ama zirveye doğru kar var. Niçin? Sıcaklık azaldığı için kar orada erimemiş duruyor. İşte tüm iklim olaylarının meydana geldiği yer troposfer. Burada biraz önce size anlatmış olduğum bir bilgi notu var. Havanın sürekli yükselmesi, kutuplardaki havanın sürekli soğuyarak alçalması, yine kutuplardaki yer çekiminin ekvatordan fazla olması, bir de dünyanın kendi ekseni etrafında dönüşünden kaynaklanan çizgisel hızın ekvatorda fazla olması. Bu nasıl etkiliyor? Ekvatorda daha hızlı döneceği için gazlar merkez kaç kuvvetiyle dışarıya doğru daha fazla savrulacaktır. Bu yüzden atmosferin kalınlığı daha fazladır. Kutuplarda ise dönüş hızı daha yavaş olduğu için gazların etrafa savrulma gibi bir durumu yok. Daha birbirine yakın olacak ve kutuplardaki kalınlık, troposferin kalınlığı da daha az olacaktır. Stratosfer, burada troposferin üzerinde elli kilometreye kadar olan katman, sıcaklıklar ortalama eksi elli civarında, jet rüzgarları adı verilen yatay hava akımları var. Ozon tabakasının büyük bir kısmı bu katmanda yer alır. Yine ozon tabakası güneşten gelen zararlı ışınların yeryüzüne ulaşmasını sağlar. Yine jet rüzgarları dediğimiz zaman arkadaşlar, bu rüzgarlar örneğin İstanbul'dan batıya doğru uçan bir uçak uzun mesafelerde New York diyelim, daha uzun giderken batıdan estiği için bu rüzgarlar batıdan doğuya doğru New York'tan İstanbul'a daha kısa sürede on bir saatte İstanbul New York arası uçarken New York İstanbul arası ise dokuz saat olmakta. Burada bakın ozon tabakası ile ilgili bir okuma parçamız var. Bu okuma parçalarına geçeceğim. Sizler bunları daha sonra kitaplarınızda da var. Buradan da bulup okuyabilirsiniz. Genel kültürünüzü genişletebilirsiniz. Bakın biraz önce size bahsetmiş olduğum jet rüzgarları adı verilen hızı beş yüz kilometreye varan orta enlemlerde ve yerden yaklaşık on on iki kilometre yükseklikte batıda yolcu uçaklarının batıdan doğuya doğru uzun mesafeli uçuşları jet rüzgarları sayesinde daha kısa sürer. Bu nedenle İstanbul-New York seferi on bir saat sürerken dönüş yolculuğu dokuz saat. Biraz önce size anlattığım hayatın içinden. Mezosfer dediğimiz olay burada stratosferin üzerinde yer alan ve seksen kilometreye kadar olan katman. Atmosfere giren gök taşlarının parçalandığı katmandır burası. Bazen gökyüzünde yıldız kayması olarak görmüş olduğumuz yer.
Bu Sibirya'da, ülkemizde de Sibirya'da çok görülüyor. Ülkemizde de arkadaşlar burada göktaşı geçtiğimiz yıllarda Bingöl ilimize düşmüştü. Ve buradaki köylüler hatta bu göktaşının parçacıklarını satar, yabancı bilim adamlarına ve meraklılara satmışlardı. Bakın bununla ilgili bir bilgi. Bingöl Üniversitesi İskender Demirkol bulunan taşları satın almak üzere Rusya'dan, Almanya'dan, çeşitli ülkelerden gelip gramını otuz beş dolardan elli dolara kadar almışlar. Evet arkadaşlar, bunlar da kitaplarımızdan bu bilgi notlarını okuyabiliriz. Mezosferden sonra bulunan katman termosfer. Kutup ışıkları auro bu katmanda görülür. Özellikle Norveç'ten, Kanada gibi kuzeyde görülür. Bu aynı zamanda büyük turist de çekmektedir arkadaşlar. En sıcak katmandır. bin bin altı yüz elli. Zaten de adından anlaşılacağı gibi termosfer, sıcaklık demek. Gazların iyonlarına ayrıldığı iyonosfer tabakası burada. İlk başta bu katmanları sizlere anlatırken de termosfer bazı yerlerde ayrı, iyonosfer ayrı verildiğini söylemiştik. Gazlar iyon halinde bulunduğundan dolayı haberleşme sinyalleri ve radyo dalgalarını çok iyi iletir. İşte bizim bugün radyo ve cep telefonları bu sistemle daha iyi çalışır. Kutup ışıkları A R O. Burada görüyoruz. Kutuplarda, termosferde oluşan bir şey. Egzosfer dünyamızın en dış katmanıdır. Yer çekiminin en az olduğu yerdir. Haberleşme uydularının bulunduğu yerdir arkadaşlar. Burada e, katmanlar çok karışık gelebilir. Ama bu katmanların özelliklerinden size tüyolar vermek istiyorum. Bunlardan birer tanesini bilmeniz yeterli. Örneğin iklim olaylarının meydana geldiği katman, troposfer. Neden iklim olayları burada meydana gelir? Su neminin tamamının burada olduğu için. Yine güneşten gelen ultraviyole ışınların tutulduğu katman, stratosfer. Yine göktaşların parçalandığı katman, mezosfer. Yine arkadaşlar kısa radyo dalgalarının iletildiği katman, termosfer. Haberleşme uydularının bulunduğu katman, egzosfer. Bu özelliklerinden birer tane bilmeniz, özellikle test sorularını çözmenizde size kolaylık sağlayacaktır. Burada en önemli özelliklerden troposferin her iki yüz metre yüksekliğe çıkıldıkça bir derece sıcaklığı düşürmesidir. Şimdi sizlerle işlediğimiz bu kısa konuyla ilgili test soruları çözmek istiyorum. Bakalım daha iyi kavranabilmesi için.
Yer küreyi çepeçevre saran gaz tabakasına atmosfer denir. Aşağıdakilerden hangisi atmosferin canlı yaşamını sağladığı faydalar arasında değildir? Burada biraz bekliyoruz. Burada arkadaşlar göktaşların parçalanması sağlaması doğru. Hangi katmanda bulunuyordu göktaşların parçalanması? Mezosfer. Aşırı ısınma ve soğuma önlemesi atmosferin doğru. Nemden dolayı güneş ışınlarının dağılmasını sağlaması doğru. Ultraviyole ışınlarının filtre görevi yapması bu hangi katmanımızdan meydana geliyordu? Stratosferde ozon tabakası tutuyordu burada. Canlılar için gerekli tüm minerallerin bulundurması. Canlılar için gerekli tüm mineralleri bulundurması. Canlılar için gerekli olan gazları bulundurur arkadaşlar. Burada kelimeyi dikkat etmek gerekir. Doğru cevabımız E. Aşağıdaki ikinci sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi atmosferin katmanlarından birisi değildir? Baktığımızda troposfer, iyonosfer, egzosfer, litosfer, stratosfer. Bakın iyonosferi termosferin içerisinde verir diye sormuştum zaten. Bazıları ayrı verir diye de söylemiştik. Burada iyonosfer ayrı geldi. E bizim kitabımızda işte iyonosfer yazmıyordu, termosfer yazıyordu. Bu olmaz. Bu tür şeyleri kabul etmiyoruz. Doğru cevap litosfer D şıkkı olacak. üç. İklim olaylarının atmosfer tabakalarının yalnızca troposfer katmanında içerisinde yaşanmasının temel neden aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi iklim olaylarının dediğimiz zaman ne aklımıza gelecek? Yağış, sıcaklık. Burada yağış oluşabilmesi için neyin olması lazım? Su buharının. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkı olacaktır. Arkadaşlar altıncı sorumuz coğrafyanın dağılış prensibine göre bir soru. Burada bunu biraz bekleyeceğim. Sizin cevaplandırmanızı isteyeceğim. Atmosfer tabakası içerisinde miktarı değişen gazlardan olan su buharının oranı yeryüzünde her yerde aynı değildir. Haritada numaralandırılarak gösteren yerlerin hangisinde genel olarak atmosfer içerisindeki su buharı oranı daha azdır?
Burada noktaların bulunduğu konumları, yerleri dikkat edin. Hemen hemen hepsi nerede verilmiş? Deniz kenarı. Deniz kenarında, yerin, deniz kenarında verilmeyen tek bir yer var. dört numara. Çünkü deniz kenarı bulunan yerlerde nem oranı fazladır. Yalnız burada dikkat edelim arkadaşlar. Çöl ve bölgelerinde gelecek konularımızda işleyeceğiz. Nem oranı azdır. Deniz kenarı olmasına rağmen. Ama burada dört numaralı bölge denizden uzakta bir yer. Ve o yüzden de atmosferdeki su buharı oranı daha azdır. Denizli doğru cevap. Bu da troposfer tabakası içerisinde yükseldikçe sıcaklık her iki yüz metrede bir derece azalmaktadır. Bu soruyu sizin çözmeniz için biraz bekleyeceğim. Oran orantıdan çözebilirsiniz. Direkt formülünü de verebilirim. Oran orantıdan çözmek isterseniz iki yüz metrede bir derece azalırsa iki bin dört yüz metrede x deriz. Ve buradan iki bin dört yüzü iki yüze böleriz. Cevap on iki. Yükseğe çıkıldıkça sıcak azalmaktadır dediği için on iki santigrat derece sıcaklık azalacaktır. yirmiden de on ikiyi çıkarırız. sekiz Ceyhan şehrine bulmuş oluruz. Burada kısa formül isterseniz arkadaşlar şu şekilde yükseklik farkı bölü iki yüz. Buradan kaç santimetre, kaç santigrat derece sıcaklığın azalacağını bulabilirsiniz. Yükseklik farkını iki yüze böldüğümüzde. Burada hocam yükseklik farkını nerede bulacağız? Soruyu düzgün okuduğumuzda sıcaklığın değişimi üzerinde yalnızca bu durumun etkili olduğu düşünüldüğünde deniz kıyısında sıcaklık yirmi santigrat derece ölçülmüştür. Deniz kıyısının yükseltisi kaçtır? Evet, sıfırdır. iki bin dört yüz metre yüksekliğe çıkıldığında sıcaklık kaç derece olacak? Dolayısıyla yükseklik farkını bulmak için iki bin dört yüzden deniz kıyısındaki yüksekliği çıkaracağız. E, sıfır dedik. iki bin dört yüzden sıfırı çıkardık mı sıfırdır. Şey, pardon, iki bin dört yüzdür. iki bin dört yüz bölü iki yüz ise on ikidir. Ve yirmiden de on ikiyi çıkardığımızda o bölge, o yerin sıcaklığının sekiz santigrat derece olduğunu bulabiliriz.
Yine bu, bu sefer bize atmosferin katmanları karışık olarak verilmiş. Bunların en yakından yeryüzüne, litosfere yani en yakından en uzağa doğru sıralanışı hangisidir diyor. İlk baktığımız tüm iklim olaylarının meydana geleceği troposferdir. En son olacak olan burada termosfer. Bakın egzosferi vermemiş. Egzo zaten dış demek. Hemen çözersiniz diye ona vermemiş. Burada troposfer başlangıçta, termosfer sonunda. Diğer ikisinin sıralamasını bile bakmıyorum. iki en başta, üç en sonda olacak. Tek bir şık var. Denizli. Dolayısıyla e, troposferden sonra stratosfer, daha sonra mezosfer, en sonda e, termosfer gelecektir. Arkadaşlar bugünlük dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Evde kalın, sağlıcakla kalın.